Bir yapay zeka taktik videosuyla daha karşınızdayım. Bugün size bu tarz kanalların yapay zeka ile nasıl bu kadar kısa sürede bu abone sayılarına ve bu gelir potansiyellerine nasıl ulaştığını, en önemlisi de sizin bunu çok basit adımlarla yapabileceğiniz özel bir taktiği gösteriyor olacağım. Gelir derken AdSense gelirlerinden bahsetmiyorum bu arada. İşin asıl gelir merkezini videonun sonuna doğru söyleyeceğim. Bunun yanında bu videoda vereceğim taktikte saatte 5-6 tane içerik çıkarmaya başlayacaksınız. Tabii ki bu iş bedavaya olmuyor, onu da söyleyeyim. Bu gördüğünüz kanalın 4 milyondan fazla abonesi var ve bunu 2 yılda yapmış ve toplamda 170 tane shorts videosu yayınlamış. Yani ortalamaya vurduğunuzda 4-5 günde bir shorts paylaşımı yapıyor bu kanal. İçeriklerinde yapay zeka ile hikayeleştirilmiş videolar üreterek bunu yaptığını görebiliyoruz. Ancak ilk bakışta anladığım kadarıyla bu videolarla teker teker uğraşıyor bu arkadaşımız. Social Blade'den baktığımızda da Allah bereket versin demeden edemiyor insan. Tabi bizim buradaki kazançlarla pek işimiz yok. Birazdan asıl olayı anlatacağım. Şimdi bizim bu kanala bakarak özümseyeceğimiz şey şu. Bu içeriklerde yapay zeka ile oluşturulmuş bir hikaye var ve bu hikayeler sahnelere ayrılıp görselleştirilmiş ve ardından videolaştırılmış. Birincisi bizim bu işle bu kadar aşama aşama uğraşmamamız gerekiyor. İkincisi de bu konsept zaten yapılmış. Bizim daha yaratıcı bir konsept bulmamıza ihtiyacımız var. Şimdi size henüz taptaze ve neredeyse keşfedilmemiş bir konsept göstereceğim. Bu kanal 37.000 aboneye ulaşmış ve bunu sadece 22 Shorts videosuyla yapmış. Yaptığı şey ise korku hikayelerini İngilizce olarak yapay zeka ile videolaştırmak. Biz de tam olarak bunu yapacağız ve tabii ki sizlerin ve benim hızlıca olan biteni anlamamız için ben bunu Türkçe olarak yapacağım. Sonrasında siz İngilizce olarak içeriklerinizi oluşturabilirsiniz. Hatta gelin birazdan vereceğim araçta bu şekilde oluşturduğum bir içeriğe birkaç saniye göz atalım.
Gece yarısı ev sessizliğe bürünmüştü. Angela bir sesle uyandı, kapı zili ısrarla çalıyordu. Uyku mahmurluğunda bunun bir rüya olup olmadığını düşündü. Yavaşça yataktan kalktı, koridordan aşağı indi. Kapı deliğinden baktığında babasını gördü ama yüzü donuktu, üzerinde yabancı bir giysi vardı.
Dışarıda ne yapıyordun?
Şimdi gelin hızlıca uygulama tarafına geçelim. Günde nasıl 5-6 video oluşturabiliyoruz ona bakalım. Ancak o kısma geçmeden önce bu tarz içerikler için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada katıl tarafına 4. içeriğimi de attım. O tarafta da özel yapay zeka stratejileri üzerine içeriklerimi kalabalıklaştırmaya başlıyorum. Katıl butonuna da beklerim. Şimdi ilk olarak Nim Video platformuna girdim. Asıl olayı burada gerçekleştireceğiz. Karşımıza direkt prompt kutusu çıkıyor zaten. Hikayemizi buraya gireceğiz ama hikayeyi biz oluşturmayacağız. Zaten insanların ilgisini çekmiş hazır korku hikayelerini kullanacağız. Bunun için Google'a Reddit paranormal hikayeler yazıyorum ve enterlıyorum. Burada hikayelerden birini seçip şöyle kopyalıyorum. Bunları kullanmak için kopyaladım ama buradaki hikayelerin çoğu uzun hikayeler. Dolayısıyla bunların hepsini Nim Video'nun prompt kutusu almayacaktır. O yüzden şimdi ChatGPT'ye geldim ve hikayeyi buraya yapıştırdım. Shift Enter yapıyorum ve alta gelip şöyle diyorum.
Bu hikayeyi korkunçluk duygusunu, özünü ve betimlemesini kaybetmeyecek şekilde özetle. Özet en az orijinal hikayenin yarısı uzunluğunda olmalı. Mümkünse daha uzun olsun deyip enterlıyorum. Özetimiz oluştu. Şimdi bu özeti kopyalayıp Nim Video'ya geliyorum ve yapıştırıyorum. Aşağıda story kısmını seçili olduğundan emin olduktan sonra shorts yapacaksam dikey, uzun video tarzında yapacaksam yatay formatı seçiyorum. Ardından kaç saniye aralığında video oluşturacaksam onu seçiyorum. Ben bir iki dakika uzunluğunda seçtim örneğin. Controls kısmından videonun stilini, kullanacağı görsel modelini ve diğer detayları kendimiz seçebiliyoruz. Seçmezsek de kendisi zaten otomatik olarak seçiyor. Ve bunu da yaptıktan sonra generate diyoruz. Şu an oluşturduğumuz şey hikayenin görselleştirilmiş hali olacak. Yani henüz animasyonlaştırılmamış hali üretilecek. Ve yaklaşık bu işlem 2-3 dakika içerisinde tamamlanmış olacak. Evet, oluşturuldu ve 1 dakika 39 saniyelik bir içerik oluşturulmuş bana. Gayet iyi. Şimdi gelin birlikte biraz inceleyelim.
Caleb ve Austin, üniversite yıllarında tanışıp kısa sürede dost olmuş, birlikte küçük bir dairede yaşamaya başlamıştı. Ev işlerini paylaşır, akşamları mutfakta sohbet ederlerdi. Ancak bir akşam Caleb marketten döndüğünde hayatı parçalandı. Caleb'in titreyen elleriyle yardım çağrısı.
Burada yapılan şey şu: sizin hikayenize uygun görseller üretildi, hikayenizin dilinde seslendirildi ve altyazı eklendi. Burada oluşturduğunuz içeriğin uzunluğunu 1-2 dakika olarak seçmenizi öneririm. Çünkü daha aşağısını örneğin 20 veya işte 20-40 saniye aralığını seçtiğinizde Nim Video sizin verdiğiniz hikayeyi özetleyerek bir video oluşturacaktır ve bu da hikayenin betimleme ve anlam gücünü kaybetmesi riskini doğuracaktır. Bu nedenle 1-2 dakika seçeneğiyle ilerlemeniz daha doğru. Söylediğim gibi şu an yalnızca seslendirilmiş görsel akışı oluşturduk ve bunu artık animasyonlaştırmamız gerekiyor. Bunun için yapacağımız şey çok basit. İçeriye tıkladığımızda burada Animate Scene seçeneği var. Ona tıklıyoruz ve ikinci üretim aşamasına geçmiş oluyoruz. Bizden model seçmemizi istiyor. En az krediyi Wan 2.2 istediği için onu seçiyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu hikayeleştirme içerikleri normal olarak fazla kredi yiyor. Örneğin şimdi ben bu içeriği oluşturmak için 300-400 kredi civarında harcamış olacağım. Normal diyorum çünkü 1,5 dakikalık bir animasyon için birçok görsel ve birçok video sahne oluşturuluyor. Modeli de seçtikten sonra burada Generate diyoruz. Yaklaşık 5-6 dakika içerisinde animasyonumuz oluşmuş olacak. Şimdi gelin birlikte oluşturduğumuz ilk içeriğe bakalım.
Caleb ve Austin, üniversite yıllarında tanışıp kısa sürede dost olmuş, birlikte küçük bir dairede yaşamaya başlamıştı. Ev işlerini paylaşır, akşamları mutfakta sohbet ederlerdi. Ancak bir akşam Caleb marketten döndüğünde hayatı parçalandı. Caleb'in titreyen elleriyle yardım çağrısı sonuçsuz kaldı.
Ve böylece bahsettiğim kanallardaki videoların yapay zeka ile nasıl oluşturulabileceğini öğrenmiş oldunuz. Bu stratejide ChatGPT'yi ve bol miktarda Nim Video'yu kullanmış olduk. Matematiksel olarak her saat böyle 5-6 video yapabilirsiniz. Ancak tek bir kanal için bu tarz 3-4 günde bir video atmanız da yeterli olacaktır. Çünkü taze bir konsept. Eğer shorts video değil de yatay formatta uzun video yapmak istiyorsanız da yapacağınız şey basit. Hikayeyi ChatGPT'de özetlemesini değil de uzatmasını isteyeceksiniz. Ve aldığınız metni bölümlere ayırıp Nim Video'nun prompt kutusunda yatay Formatı seçip sırasıyla ürettirip daha sonra CapCut'ta veya Adobe Premiere Pro gibi programlarda bu videoları birleştireceksiniz. Uzun videonuz bu şekilde hazır olacak. Peki şimdi gelelim asıl konuya. Biz bu işten nasıl kazanacağız? Biliyorsunuz YouTube'un son açıklamalarına göre bu tarz kanallardan AdSense kazancı sağlama şansınız düştü. Ancak AdSense zaten kanalınızdan para kazanma yöntemlerinden en zayıfı. Size en güçlü yöntemi söyleyeyim. Kanalınız büyüdüğünde insanlar bu videoları nasıl yaptığınızı ve bu başarıyı nasıl elde ettiğinizi merak edecektir. Yapay zekaya tecrübelerinizi anlattırdığınız İngilizce bir kurs oluşturup bunu kanalınızda pazarlayabilirsiniz. Bu kurs için de HeyGen gibi programları kullanabilirsiniz, araçları kullanabilirsiniz. Yine yapay zeka ile bunun üzerine bir e-kitap oluşturabilir ve bunu satabilirsiniz. Ve işin içine girdikçe para kazanabileceğiniz birçok yöntem olduğunu zaten göreceksiniz. Ayrıca aynı videoları TikTok ve Instagram'da da yayınlayarak direkt iletişime geçebileceğiniz bir kitle oluşturabilirsiniz. Bunu yaptığınızda ise zaten ipin ucu kaçacaktır. Yani amacınız hiçbir zaman AdSense kazancı falan olmasın. Sizi takip eden bir kitleniz varsa mutlaka gelir elde edebileceğiniz birçok fırsat olacaktır. Peki bahsettiğim bu stratejinin fiyatlandırması nedir? Birlikte bakalım. ChatGPT'nin fiyatlandırmasını artık biliyorsunuz zaten. O kısma hiç girmiyorum. Nim Video'nun fiyatlandırmalarına bakalım birlikte. Toplamda 3 tane paket var ve ücretleriyle birlikte verdiği imkanları görüyoruz. Eğer ben bu stratejiyle ciddi ciddi içerik üreteceğim, bir de rahat rahat üretim yapmak istiyorum diyorsanız aylık 50 dolar olan paket işinizi görecektir. Yıllık olarak paket aldığınızda ise bayağı sağlam indirim yapıyorlar, bilginiz olsun. Ayrıca Nim Video'nun daha birçok beğendiğim özelliği de var. Linki açıklamaya koydum, inceleyebilirsiniz. Hatta bu platformla ilgili bir inceleme videosu isterseniz yorumlarda belirtmeniz yeterli. Başım gözüm üstüne deyip seve seve de incelerim. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomdan memnun kalmışsınızdır. Yapay zeka ile ilgili en güncel gelişmeleri ve stratejileri kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her videoda söylediğim gibi hayat yaşamaya değer. Sevdiklerinizin kıymetini iyi bilin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.